KARAMÜRSEL Belediyesi Kasım ayı meclis toplantısı, Karamürsel Belediye Meclis Toplantı Salonu'nda Belediye Başkanı Ahmet Çalık Başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıda toplamda 6 gündem maddesi ele alındı. Gündem maddeleri yapılan oylama sonucunda oy çokluğu ile kabul edildi. Toplantıda yerel yönetimle ilgili çeşitli hizmetler ve projeler üzerinde görüşmeler yapıldı ve alınan kararlarla Karamürsel'in geleceği adına önemli adımlar atıldı.
İkinci maddemize geçiyoruz arkadaşlar. Fen İşleri Müdürlüğü'nün yer tahsisleriyle ilgili 28.11.2024 tarihli yazısı. Bu konu bildiğiniz gibi hemen belediyemizin yan kısmında bir alanımız vardı. Bu alanda birkaç tane bölüm oluşturarak Muharip Gaziler Derneğimize, Kent Konseyimize, Karamürsel Spor'a ve Çocuk Yuvası Sevenler Derneği'ne ve Karamürseller Vakfı'na yer tahsis ettik arkadaşlar. Ve bunun da süre olarak 4 yıl olması gerektiğini söyledi arkadaşlarımız. 4 yılında bu yerlerin bahsettiğimiz derneklerimize ve vakıflarımıza tahsis edilmesiyle ilgili meclisimizden bir karar almamız gerekiyor. Bu konuyu da oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Beşinci maddemiz sosyal denge tazminatı ile ilgili Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün yazısı. Arkadaşlar, devlet tarafından açıklanan özellikle kamudaki çalışan memurlarımızla ilgili ekonomik durumların biraz daha iyileştirilmesiyle ilgili sosyal denge tazminatı diye adlandırdığımız bir tazminat var. Biz bu sosyal denge tazminatından Karamürsel Belediyesi'ndeki memurlarımızı da faydalandırmak istediğimiz için bu maddeyi gündeme aldık. Onun için de iki defa toplanmak gerekecek. Bunu komisyona havale etmemiz gerekiyor. Komisyonda görüşüldükten sonra ikinci defa bir toplantı yapmamız gerekecek meclisimizde. Onun için bu maddenin komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Burhan abi, bir söz talebiniz mi var? Bir şey